Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir videoyla misafirinizim. Bugünkü videomda sizden gelen analiz taleplerine karşılık vereceğim. Analizini istediğiniz şirketlerin yayınladığı bilançoları alıp Excel tablosuna aktaracak, statik usulde analiz edecek ve çıkan sonuçları size rapor edeceğim. Hazır mısınız? Buyurun, başlayalım. Her videomun altında katıl düğmesi ve onun da altında katıl linki var. Hangisine tıklarsanız tıklayın, böyle bir ekran karşınıza çıkacak. Çıkan bu ekrandan burada bulunan tercihlerden herhangi birini seçerek kanalımıza destek ve katkıda bulunmuş olabileceksiniz. Dost desteği, subay, özel üye ve diplomatlar analiz talebinde bulunabilecekler. Özel üye ve diplomatlar Instagram adresimden bana ulaşabilecekler, iletişime geçebilecekler. Diğer bütün kanal üyelerimiz Instagram adresimi takip edebilecekler ama benimle direkt bağlantıya geçemeyecekler. Birlikte kazanalım, birlikte büyüyelim. Katıl abonelerine özel video incelemelerimizde pek çok yatırımcıdan öne geçme imkan ve fırsatı yakalayın. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Halk Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı 2.44 borsada işlem gören fiyatı 3 milyar 680 milyon ödenmiş sermayesi, 32 milyar öz sermayesi, 4 milyar 800 milyon esas faaliyet karı var. 1 milyar 999 milyon dönem karı, 1 milyar 40 milyon net esas faaliyet karı var. Hisse başına karı 0.54 lira olarak gerçekleşmiş. 3 milyar 559 milyon dönen varlıkları var. 5 milyar 206 milyon kısa vadeli borçları var. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeme imkanından yoksun, para sıkıntısı içinde. Para bulmak zorunda, net işletme sermayesi açık vermiş. Net işletme sermayesini artıya geçirmediği müddetçe finansal sorun yaşayacak. Toplam borçları ise 11 milyar 586 milyon. Cari verilerine gelince 2.44 borsada işlem gören fiyatı 8 lira 73 kuruş defter değeri fiyatı var. Defter değeri fiyatına göre oldukça aşağıda fiyatlanıyor Halk Yatırım Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı 0.28. 4.49 yıl fiyat kar oranı var. 1 milyar 946 milyon net işletme sermayesi ekside. Para bulmak zorunda. Net işletme sermayesini artıya geçiremediği müddetçe finansallarında zorluk yaşayacak. Peki ne yapabilir? Bedelli sermaye artırımına gidebilir. SPK'ya müracaat edecek, bono ve tahvil ihracında bulunabilecek. SPK kabul ederse. Ve bono ve tahvil ihraç ederken de yüksek faizle onları satması gerekiyor. Bankalardan yüksek faizle kredi alabilir ya da mülklerinden bazılarını satabilir. Her halükarda sorun yaşayacak. Bu da finansallarını etkileyecek. Finansalların etkilenmesi bilançoyu, bilançonun etkilenmesi de yatırımcı tercihini etkileyecek. Ve borsada büyük bir ihtimalle önümüzdeki dönemlerde de bilançonun kötü gelmesiyle birlikte fiyatlarda bir dengesizlik görebileceğiz. Bu ve buna benzer bilgileri katıl abonelerine anlattığımı biliyorsunuz. Siz de katıl abonesi olursanız bu bilgilerin ne anlama geldiğini öğrenir, pek çok yatırımcıdan öne geçebilirsiniz. İndirgenmiş nakit akımlarından dönem karına bakanına göre fiyatın 8 lira 91 kuruş olması gerekiyor. İndirgenmiş nakit akımlarından esas faaliyet karına bakanına göre fiyatın 6 lira 35 kuruş olması gerekiyor.
Bilançonun olması gereken fiyatı 8 lira 73 kuruş. Bilançonun hedefi 3 lira 30 kuruş. Bir rasyo yaptık. Rasyoda 6 lira 83 kuruş. Bilanço yükselmeden yana. Ama net işletme sermayesinin açık vermesi, borcun fazla oluşu ve bir yıl içinde olan borçları bir yıl içinde paraya çevirecek varlıklarını çevirse bile ödeyemiyor oluşu çok büyük bir sıkıntı. Normalde eğer net işletme sermayesi artı olsaydı bu şirket yatırım yapılabilir, şirketlerin arasında iyi sıralarda yer alabilirdi. Ama net işletme sermayesi benim tecrübelerimde göstermişti ki şirket yükselmek yerine borsada düşmeyi tercih ediyor. Yünlü Sanayi, YUNSA 6 lira 01 kuruş ben bu videoyu çektiğimde borsadaki fiyatı var. 480 milyon ödenmiş sermayesi, 3 milyar 397 milyon öz sermayesi var. 43 milyon esas faaliyet karı var. 36 milyon dönem karı. 70 milyon net esas faaliyet karı var. 0.08 lira hisse başına karı var. 1 milyar 487 milyon dönem varlıkları var. 662 milyon bir yıl içinde ödeyeceği borçları var. Toplam borçları ise 1 milyar 115 milyon. Şirket isterse kısa ve uzun vadeli borçları ödeme imkanına sahip. Cari verilerine gelince 6 lira 01 kuruştan borsada işlem gören şirketin defter değeri fiyatı 7 lira 08 kuruş. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı 0.85. 78.72 yıl fiyat kar oranı var. 825 milyon net işletme sermayesi artıda. İndirgenmiş nakit akımlarının dönem karına bakanına göre fiyatın 3 lira 87 kuruş olması lazım. İndirgenmiş nakit akımların esas faaliyet karına bakanına göre ise fiyatın 4 lira 57 kuruş olması lazım. Bilançonun olması gereken fiyatı 7 lira 08 kuruş. Bir hedef yaptık. Hedefte 3 lira 20 kuruş. Rasyo 4 lira 69 kuruş. Hülasa, YUNSA adlı bu şirket bilançosu borsada düşmeden yana. Borsadaki fiyatın yüksek olduğunu, bilanço rakamlarının ise daha düşük bu sikleti çekemediklerini iddia ediyor. Hülasa Yunsa'nın bilançosu düşmeden yana. Yükselmeyi aklına koymamış. İNGRM Bilişim 397.75 borsada işlem gören fiyatı, 24 milyon ödenmiş sermayesi var. 1 milyar 761 milyon öz sermayesi, 559 milyon esas faaliyet karı, 212 milyon dönem karı var. 563 milyon net esas faaliyet karı. Hisse başına karı 8.85 lira olarak gerçekleşmiş. 11 milyar 236 milyon dönem varlıkları var. 8 milyar 515 milyon kısa vadeli borçları, 9 milyar 752 milyon toplam borcu var. İNGRM Bilişim isterse kısa ve uzun vadeli bütün borçlarını ödeme imkanına sahip. Cari verilerine gelince 397.75 borsada işlem gören fiyatı, 73 lira 41 kuruş defter değeri fiyatı var. Yani siz 73 lira 41 kuruşluk bir şirketi 397 lira 75 kuruşa borsada satın alıyorsunuz. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı 5.42. Fiyat kar oranı 44.92 yıl. 2 milyar 721 milyon net işletme sermayesi var.
İndirgenmiş nakit akımlarının dönem karına bakanına göre fiyatın 106 lira 38 kuruş olması lazım. Borsadaki fiyat yüksek, düşmesi lazım. İndirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına bakanına göre fiyatın 201 lira olması lazım. Borsadaki fiyat yüksek, düşmeli diyor. Bilançonun olması gereken fiyatı ise 73 lira 41 kuruş. Borsadaki fiyatın oldukça yüksek olduğunu, kendisinin bu ağırlığı taşıyamadığını ve fiyatın düşmesi gerektiğini iddia ediyor. Bilançonun hedefi 894 lira. Hedef bütün arkadaşlarına muhalefet etmiş, sokak gösterilerine çıkmış ve demiş ki benim fiyatım 894 lira. Gazeteciler de sormuş, niye senin fiyatın 894 lira? Demiş ki beni seven, beni taşıyan hamal yatırımcılar var, kör yatırımcılar var, cahil yatırımcılar var. Belki hiç borsayı bilmeyen yatırımcılar var. Ama bana aşıklar, beni taşıyorlar. Bunlar 5.42 seviyesinde. Bunların varlığı arttığı müddetçe ben 894 liraya giderim. Yaşasın cahil yatırımcı, hamal yatırımcı diye zevkten dört köşe. Bir rasyo yaptık. Rasyoda 318 lira demiş. Borsadaki fiyatın yüksek olduğunu, düşmesi gerektiğini iddia etmiş. Hülasa İNGRM Bilişim'in bilanço hedefi hariç diğer ögeleri düşmeden, fiyatın inmesinden yana. Ama hedef kendisini taşıyan hamal yatırımcıdan dolayı fiyatın daha da yükseleceğini iddia ediyor. İzmir Demir Çelik 4.79 borsada işlem gören fiyatı, 1 milyar 500 milyon ödenmiş sermayesi, 15 milyar öz sermayesi var. Esas faaliyet karından zarar etmiş, eksi 2 milyar 806 milyon. Dönem karından zarar etmiş, eksi 2 milyar 432 milyon. Net esas faaliyet karından zarar etmiş, eksi 3 milyar. Hisse başına karı eksi 1.62 lira olarak gerçekleşmiş zararda. 14 milyar dönen varlıkları var. 21 milyar kısa vadeli borçları var. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeme imkanından mahrum. Net işletme sermayesi açık vermiş. Para bulmak zorunda. Mali sıkıntılarla muzdarip. Bu mali sıkıntılarını gidermek gerekiyor ve bunun içinde 4-5 seçenek var. Bu seçenekleri yapması gerekiyor. Hangi seçeneği yaparsa yapsın mali ve finans sorunlarıyla karşılaşacak demek. Bu da bilançoya yansıyacak. Bilançoya yansıdığı zaman yatırımcının dikkatini çekmeyecek ve yatırımcı uzaklaşmasına sebep olacak nokta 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 diye devam ediyor olumsuzluklar. Toplam borcu ise 21 milyar. Cari verilerine gelince 4 lira 79 kuruştan borsada işlem görüyor. 10.19 defter değeri fiyatı var. Defter değeri fiyatına göre oldukça aşağıda fiyatlanıyor. 0.47 piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. Fiyat kar oranı ise eksi 2.95 yıl. 6 milyar eksi de net işletme sermayesi açık vermiş. Bu ve buna benzer bilgileri katıl abonelerine anlattığımı, siz de katıl abonesi olursanız bu bilgilerden istifade edeceğinizi bilmenizde yarar var. İndirgenmiş nakit akımlarının dönem karına bakanına göre fiyatın oldukça düşmesi gerekiyor. İndirgenmiş nakit akımlarından esas faaliyet karına bakanına göre fiyatın oldukça düşmesi gerekiyor. Bilançonun olması gereken fiyatı 10 lira 19 kuruş. Bari diyor bilançonun fiyatı benim hak ettiğim değeri verin. Borsadaki 4.79 çok düşük. Bu da olmaz ki diyor. Bilançonun hedefi ise oldukça düşük. Fiyat vermekten, rakam okumaktan ben utanıyorum. Bir rasyo yaptık. Rasyo fiyatı da inanın ben söylemekten utanıyorum. Bilhassa İzmir Demir Çelik adlı bu şirketin bilançosu çoktan intihar etmiş.
Ve şirketin hiç de iyi bir durumda olmadığını itiraf ediyor. Bilanço iyi bir durumda değilim diyor. Yatırım yapmak isteyen buna göre kendi düşünüp karar versin. KAREL Elektronik. KAREL 8.77 borsada işlem gören fiyatı, 805 milyon ödenmiş sermayesi var. 1 milyar 889 milyon öz sermayesi. Esas faaliyet karı zarar etmiş, eksi 886 milyon. Dönem karı zarar etmiş, eksi 1 milyar 489 milyon. Net esas faaliyet karı zarar etmiş, eksi 814 milyon. Hisse başına karı zararda eksi 1.85 lira. 7 milyar 178 milyon dönen varlıkları var. 8 milyar 438 milyon kısa vadeli borçları var. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeyemeyecek durumda. Net işletme sermayesi açık vermiş. Şirket mali sorunlarla karşı karşıya. Mali sorunlarla karşı karşıya olan her şirketi bekleyen alternatif seçenekler bunun da karşısında ya bedelli yapacak ya SPK'ya başvurup bono tahvil ihraç edecek ya yüksek faizli kredi alacak ya da mülklerinden bazılarını satarak bu olumsuzluklara son vermek zorunda. Her halükarda aşırı bir mali yükle karşı karşıya. Toplam borcu ise 9 milyar 409 milyon. Cari verilerine gelince 8 lira 77 kuruştan borsada işlem görüyor. Defter değeri fiyatı 2 lira 34 kuruş. Mali sorunlarla mücadele eden ve bilançosu oldukça kötü gelen şirketin gerçekte defter değeri 2 lira 34 kuruş ama yatırımcı borsada çok sevmiş, aşık olmuş bu şirkete, çok kazandıracak diye hayal kurmuş. 8 lira 77 kuruş fiyatla fiyatlanıyor. Defter değeri fiyatının oldukça üstünde. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı 3.74, fiyat kar oranı eksi 4.75 yıl. 1 milyar 259 milyon net işletme sermayesi açık vermiş, eksi de. İndirgenmiş nakit akımlarına göre fiyatın oldukça düşmesi gerekiyor. İndirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına göre de fiyatın oldukça düşmesi gerekiyor. Bilançonun olması gereken fiyatı 2 lira 34 kuruş. Borsadaki fiyat çok yüksek diyor. Düşmemiz lazım. Bilançonun hedefi, ben rakamı söylemeye utanıyorum, oldukça düşük. Bir rasyo yaptık. Rasyo da oldukça düşük. Hülasa, KAREL Elektronik'in bilançosu çoktan intihar etmiş. Diyor ki beni ayağa kaldırın. Bana destek verin. Belki ben kendimi kurtarır. Borsada da size para kazandırabilirim diyor. Hülasa Karel'in bilançosu düşmeden, düşmeden, düşmeden yana. Bir videonun daha sonuna geldim. Sürçülisan ettim, affola. Bana dua etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun, yorum yazın, beğeni atın ve mümkünse katıl abonesi olun. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu.